Amerika'dan Türkiye'yi ve yorumları sokaktan ekranlarınıza getirdik. Şimdi teknoloji, sağlık diyeceğiz. Yakup İbiç kalp hastalığı nedeniyle nefes darlığı yaşıyor. Geceleri uykusu sık sık bölünüyor, merdiven çıkamıyordu. Deforme olan mitral kapağı robotik cerrahiyle tamir edildi. Yakup İbiç kısa süre sonra ayağa kalktı. Kapak değişmediği için ömür boyu ilaç kullanmak zorunda da kalmayacak. Bir öykü Fatma Demir Turgut'un özel haberiyle ekranlarınıza geliyor.
Gece uykumda nefesim gidiyordu.
Uykunuzdan mı uyanıyordunuz?
Uykumuzdan uyanıyordum.
Yakup İbiç 53 yaşında. Kalp kapaklarından birisi iyi çalışmıyordu. Son 3 aydır nefes darlığı ve çarpıntı şikayeti.
Bu hastada kapağı değerlendirdik ve kapağı değiştirmek yerine tamir etme kararı aldık ve de robotik cerrahi kullanarak kapağını tamir ettik. Hastanın göğüs kemiği kesilmedi. Artı ağrısı, kan replasmanı dediğimiz kan ürünü verme durumumuz oldukça az oldu. Tam iyileştiğinde neredeyse iz kalmayacak durumda oldu hastamız.
Şimdi işinizin başına dönecek misiniz?
Kesinlikle bir 15 gün dinleneceğim, istirahat edeceğim. Bu hastane şeyinden ister istemez insanı etkileyebiliyor. Ama işin başına kesinlikle döneceğim. Evet, biz aktif insanız, çalışkan insanız.